Arkadaşlar, bugün sizlere Nisan ayının balık burcunun yorumuna başlıyorum. İlk önce arkadaşlar, hane içerisine çok büyük bir kısmet gelecektir. Çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberle beraber ev içerisinde çok güzel böyle bir neşeli, mutlu, huzurlu bir nefes alacaksınız. Kıvrık kıvrık yollarınız var arkadaşlar. Bu kıvrık yollarınızda ama e, gideceğiniz her neyse bu e, kolaylık sağlanacaktır. Engel yok önünüzde. iki üç tane niyetiniz var arkadaşlar. Bu niyetleriniz çok mesafeyi yakın mesafeyi gösteriyor. Çok güzel e, bu niyetleriniz e, arka arkaya. Yani yapmak istediğiniz bu e, olayınız neyse e, bu niyetleriniz iki üç tane dedim ya, arka arkaya bunların hepsi çabucak hızlı bir şekilde ilerleme kaydedilecektir. Ee, yine haneye bir misafir, toplu bir misafir gelinecektir. Çok güzel bir ortam olacaktır. Ama e, bu balık burcu olanların etrafında çok ikiyüzlü kişiler var arkadaşlar. Özellikle bir bayan böyle e, laf toplamak için, özellikle laf toplamak için bahaneler uydurarak geliyor. Ağzınızdan bir takım laflar almaya çalışıyor. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, iki üç kişi bir araya gelerek bir şeyler konuşarak çok güzel böyle bir sonuçlar elde edilecektir. Bu kişilerin önemli bu konuları var. Yani bu üç kişi arasında önemli olan bir konuyu hızlı bir şekilde halletmeye çalışılacak ama fırsat yine bunlara doğacaktır arkadaşlar. Balıklarınız var. Çok güzel, küçük küçük böyle ama e, balıklar çıkmış. Alacağınız küçük küçük kısmetleriniz var. O kısmet size doğru gelecektir. Yine bir gelinimiz var arkadaşlar. Bir hayırlı iş olacak. Bir kızımız e, nişan, söz gibi bir şey olacak. Hane içerisinde çok mutlu bir e, sonuç elde edilecek. Bu kişi de kimse Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum arkadaşlar. Yine bir kuş ağzında uzun böyle gelecek olan haberle böyle size doğru ulaşacaktır. Temiz haberiniz var arkadaşlar. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizde arkadaşlar biraz temkinli olmaya çalışın. Bu bayan erkek fark etmeyecek ama biraz birbirinize karşı dürüst olmanız gerekiyor. Yani bu her iki kişi de önemlidir. Bayan erkek fark etmez. Yani birbirinize karşı dürüst olun. Ee, bazı bu ilişkilerinizde gırgır olsun diye, yok can sıkıntısı olsun diye bir takım böyle bir e, durum içerisine girmeyin. Eğer gerçekten bir arkadaşlık, bir e, karşınızdaki kişiyle bir e, ileri için bir şeyler düşünmek istiyorsanız da önce dürüst olunacaktır. Zaten onun arkası da gelir. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza geçiyorum.
Evet, e, bir arabalı yolunuz var. E, bir kendi taksiniz gibi, e, binek bir taksi gibi bir şeyle bir yolunuz var. Ama yolunuz açık, kapalı değil. Gidişiniz de dönüşünüz de güzel, ferah, hiçbir sıkıntı yok. İki yerden güzel haber alacaksınız, sevineceksiniz. Evet, e, isminin başında, ortasında, sonunda E harfli olan birinin e, çok güzel bir haberini alacaksınız. O kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Evet, yine bir uçak yolculuğu var arkadaşlar. Uzaktan gelecek olan yolcunuz var. Uzaktan gelecek olan kişi yolcunuz var ama bu gelecek olan kişi sanki böyle temelli, kalıcı olarak gelecektir. Evet, e, yine e, arkadaşlar e, duygusal anlamda e, ilişki yaşamış olan arkadaşlarımızda T isminin başında, ortasında, sonunda T harfli olan birisi çok düşünüyor. Yani size değer veriyor, oldukça kıymet veriyor, oldukça da çok düşünüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü e, NİSAN ayımızın balık burcunu yorumunu da burada tamamlamış olduk. Bu ay e, NİSAN ayımızın son e, videosunu çekmiş olduk. Bir dahaki e, NİSAN, ondan sonra Mayıs. Mayıs e, yorumlarında tekrar bir araya gelmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah bütün dilekleriniz kabul olur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.